Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda çocukken yaptığımız şeyleri çekeceğiz. Hadi Can, çek beni.
Evet, hadi hayırlısı.
Birincisi şu hareket.
Ya.
İkincisi ayağını soğuk bir duvara koyma.
Ya. Her
Üçüncüsü soğuk bir dururken ayna karşısında Ayna karşısında YouTuber gibi konuşmak.
Konuşabiliyor musun?
Evet arkadaşlar, bu videoya 100 bin like gelsin.
Abartma.
10 like olsun o.
Yok, abartma o kadar da. Bir 100.
Tamam. 100 olsun. İkincisi yatak trambolin olarak kullanmak.
Şu an yatağın bütün yerleri çıktı, biliyorsun değil mi?
<laughs>
Bir de yatağı kırıyor.
İkincisi Harry Potter'ı çok sevmek.
Yok.
Senin diyor babanın.
Ya Can.
Ya ben bir tane uyduracağım ya.
Üçüncüsü de bu hareketle yataktan aşağı inmek.
Defne gel.
Evet arkadaşlar,
Bonus, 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 bonus var, bonus. Tableti çekmecenin içine koydum. Black. Bye bye. Kapat şunu, kapat, kapat, kapat.
Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Elveda.